Evet, Allah Nebi'den bile yönünü yalnızca kendisine çevirmesini isterken aracılara ne oluyor ki insanların kendilerine çağırıyorlar? Evet, aracılar kesinlikle insanları ifsat etmek, insanların sırtından geçinmek için Allah'ın dininin üzerinden geçinen istismarcılardır. Allah'ın dinini satarak karşılığında bir şeyler, dünya metalıkları elde edenlerdir. Allah'ın dinini satanın dini yoktur. Satılan şeyler kesinlikle içerisine örf adetten, gelenek görenekten kutsallaştırılmış e, yapay dini unsurlar yer aldığı için bu kesinlikle e, tevhid-i din kapsamından çıkmış bir ölçüdür. Buna karşı çok hassas olmak lazım. Hanif bir ölçü olan Allah'ın ölçüsü kapsamında tertemiz o ölçü olan Allah'ın ölçüsüyle, Allah'ın nuruyla nurlanmak, Allah'ın boyasıyla boyanmak için Allah'ın göndermiş olduğu dosdoğru yol olan o Kur'an'a emek verilmesi, Resul'ün sünneti o Kur'an üzerinden okunması lazım ve somutlaştırılması lazım. Yoksa birileri kalkıyor, şu şu ibadetleri yaparsanız, şu tesbihatı yaparsanız, şu zikir ayinleri yaparsanız kurtulursunuz. Bizim yola tabi olursanız kurtulursunuz tarzı söylemleri kesinlikle kendi çıkarları, kendi itibarları, kendi makamlarını daha da kutsallaştırmak, birilerini oraya çekmek için bir tezgahtır bu. O yüzden Allah'ın ölçüsüne çok iyi emek verilmesi, Allah'ın ölçüsüyle e, ilmi olarak, iradi olarak, hikmet olarak kişinin boyanması ve anlam dünyasını şekillendirmesi olmazsa olmazdır. Bu olmadan birileri kişileri ifsat etmesi çok kolay olur. O halde Hanif kesinlikle şirk koşulmayan tevhidi kapsamda Allah'ın ölçüsünü bilerek Allah'a kulluk yapmaktır. Şirk koşmaksızın birlemeye haniflik denir. O halde hanif olarak dine yüzünü ikame et. Bütün varlığınla Allah'ın dinine teslim ol. Teslim olabilmek için bilinmesi lazım. Allah'ın ölçüsü bilinirse kişi bildiğini yaşar. Birilerinin söylediği mitolojik şeyler, masallar, menkibeler ya da uydurmaların Allah'ın kitabından olup olmadığını kişi Allah'ın kitabına emek vermezse nereden bilecek? Nasıl tartacak? Doğru mu yanlış mı olduğunu nasıl bileceğiz? Bilemeyiz. İnsanları üzerinde yaratmış olduğu Allah'ın fıtratına, Allah'ın tertemiz yaratmış olduğu ölçü, Ki Allah insanları bu benlik üzerinde yaratmıştır. Tertemiz ölçü fıtrattır. Allah'ın yarattığı ölçü tertemiz fıtrat ölçüsüdür. Fabrika ayarlar, ayarlarının ilahi olarak en güzel şekilde oluşturulmasıdır fıtrat. Bozulmamış, kirlenmemiş halidir. Ayete devam ediyoruz. İnsanları üzerinde yaratmış olduğu Allah'ın fıtratına, Allah'ın yaratmasına değişimi olmaz. Allah tertemiz olarak yaratıyor. Her doğan çocuk Allah'ın bizlerden, dünyadan hala umut var olduğunu göstergesidir. Kayyum olan din budur. Fakat insanların çoğu bilmiyorlar. En güzel dosdoğru din Allah'ın ölçüsüdür. Dosdoğru gözetici, emniyete alıcı olan Allah'ın ölçüsüdür. O kapsamda din öğrenilir, o kapsamda irade oluşturulur, o kapsamda hikmetli davranışlar oluşursa toplumda en güzel şekilde güzel ahlak kapsamında toplum inşa olur. İnsanların emekleri sömürülmez, insanların zihinleri sömürülmez, toplumda adalet oluşur, barış oluşur, insanca birlikte yaşamanın e, ortamı oluşur. Can, mal, namus, zihinsel inşa boyutunda da kirlilik oluşmaz. Birileri kalkar da yedi yirmi dört insanların zihinlerine boca ettiği çöplükler kesinlikle insanların zihinlerine boca edilmez. İnsanca en güzel şekilde konuşulur, tartışılır. Ölçü ifsat etmeden, bozmadan insanı inşa etmenin medenice yolları oluşması lazım, oluşturulması gerekir. Bu ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Bu ölçü emek verilerek hikmetli bir şekilde derinliğini anlamak için emek verilmesi ve o kaynağın, Allah'ın ölçüsünün gösterdiği hedef doğrultusunda anlam dünyamızı genişletip somut davranışlar oluşturmak gerekir. Yani Müslümanın anlam dünyası Allah'ın ölçüsünden en güzel şekilde beslenmez, ilim, irade ve hikmet boyutuyla kapsamlı boyuta erişmemişse o kişinin söylemleri İslami olsa da eylemlerine baktığımızda kapitalist davranışlar çok kolay sergilenmektedir. Yani Müslümanlar e, geçmişin mücahitleri müteahhit olmaya başladı ya da e, Müslümanlıktan muhafazakarlığa, muhafazakarlıktan kapitalistliğe evrilme süreci Allah'ın ölçüsünün yanına farklı suni ölçüler monte edildiği için yapay kutsallarla kişiler kendi vicdanlarını rahatlattıkları için yani kişiler çok çabuk farklı alanlara e, kanat çırpmakta ya da birçok yan, büyük yanlışlar yapmakta ve insanlar kapitalistleşmektedir.
Nasıl olsa Kabe'ye gider, hac yaparım, temizlenirim, anadan doğma tertemiz olurum. Ya da şu kutsal gecede şu kadar tesbih, zikir, ibadet kurtulurum tarzı anlayışlar Allah'ın ölçüsünde yok. Allah'ın ölçüsünde tevhid, Allah'ın ölçüsü kapsamında kulluk olması lazım. İman, tevhidi kapsamda olacak. Tevhidi kapsamda iman inşa olduktan sonra bir ömür kulluğun salih amel kapsamında kişinin hayatını güzelleştirmesi gerekir. Kişi yanlışlarını, e, yanlışlarında ısrar ederse o kişinin imani kapsamda ayağının kaymasına neden olur. Çok tehlikeli bir güzergaha girmesine, girmiş olmasına neden olur. Ve kişinin o dosdoğru Allah'ın ölçüsünde o yolundan çıkmasına neden olur. Kur'an'a uymak, uyanları doğru yola, Allah'ın razı olacağı yola götürmeye, onları kurtuluşa ve aydınlığa çıkarmaya yetecektir. Allah'ın ölçüsü dosdoğru yola götürmektedir. Şu gerçek iyice bilinmelidir ki Resul, Resul, Resulullah yirmi üç yıl süren elçiliği boyunca insanları kendisine değil, yalnızca Allah'ın kitabına davet etmiş ve bu daveti de yalnızca Allah'ın kitabıyla yapmıştır. Allah'ın e, ölçüsüne, Allah'ın belirlediği dini kapsama insanları davet ediyor ve o dini kapsamın mesajını en güzel şekilde Allah Resulü üzerinde somutlaştırıyor. Allah'ın kitabına davet etmiş ve bu daveti de yalnızca Allah'ın kitabıyla yapmıştır. Yani insanları Kur'an'a, Kur'an'la çağırmıştır. Sıfatımız ne olursa olsun, kim olursak olalım, bizler de insanları kendimize değil Allah'ın kitabına çağırmalıyız. Ve bu çağrıyı da Allah'ın kitabıyla yapmalıyız. İnsanları Allah'ın kitabına çağırmak, Allah'ın kitabındaki mesajı göstermeye çalışmak, Allah'ın kitabına zaman ayrılması, Allah kitabını bizzat kendisi açıklamıştır. Allah'ın mesajı apaçıktır, o mübindir. Kişi emek verirse, gerçekten Allah'ın kitabını okursa orada tevhidi çok iyi anlar. Şirkin ne olduğunu çok iyi anlar. Ee, mesaj olarak İslam'ın ruhunun ne olduğunu, hedefinde Müslümanlara neyi e, gerçekleştirmeleri, neye ulaşmaları gerektiğini Allah en güzel şekilde göstermektedir. O belli bir zaman ve mekanla sınırlı olan bir din değildir. <clears throat> Her daim dinamik olan, her daim Müslümanların ya da Allah'ın yarattığı bütün kullarının anlam dünyasına dinamik olarak cevap veren, canlı bir organizma gibi insanların ruhlarına, zihinlerine, gönüllerine dokunan bir mesajdır. O eskimeyen bir mesajdır. Zaman ve mekan üstü olarak insanların ontolojik arayışına, epistemolojik arayışlarına kesinlikle cevap veren bir kitaptır. Allah somut ayetleriyle Afakta enfustaki ayetlerine baktığımızda kesinlikle bilimde, ilimdeki ayetleriyle de kullarını hakikate davet etmekte ve kullarına mesajı, İslam'ın ruhu kesinlikle güzel ahlaka erişilmesini istiyor Allah. Birlikte, bütün farklılıklarınız ile birlikte insanca, medenice yaşayın. Bir medeniyet oluşturun. O medeniyetin ruhu olsun. O medeniyette güzel ahlakın somutlaşması, güzel ahlakın kokusunun olması, eminliğin olması, bütün farklılıkların ortadan kalkması, bütün statülerin ortadan kalkması, ayrıcalıklı hiçbir sınıfın olmadığını gösteriyor ve birlikte insanca güzel ahlakı gerçekleştirin, medeniyet, İslam medeniyetini oluşturun. Farklılıkların hepsini dayatmadan dinini, diyanetini yaşasın, İslam'ın güzelliği, potansiyeli içerisinde birlikte yaşayın.